İdealist Kafalar kanalından merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size dünyadaki tüm radyo baz istasyonlarına bağlanmayı göstereceğim. Öncelikle yapmamız gereken Google Chrome'a giriş yapıp orada Radio Garden yazıp siteye giriş yapıyoruz. Gösteriyorum arkadaşlar şu an. Burada Radio Garden yazıp ilk siteye giriyoruz arkadaşlar. Güncelleniyor arkadaşlar. Buradan bu butona basıyoruz arkadaşlar. Burada karşımıza bir dünya çıkacak arkadaşlar. Buradaki dünyadaki tüm baz istasyonlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Örnek gösteriyorum. Şu an dünyanın farklı bir yerindeki baz istasyonuna bağlanıyorum arkadaşlar. Başka bir yerde deneyelim arkadaşlar. Biz genelde Türkiye radyo baz istasyonlarını genelde çok kullandığımız için oradan göstereceğim size örnek olarak arkadaşlar. Örneğin Türkiye'ye gelelim arkadaşlar. Bu şekilde.
yedi yüz on beş on iki yirmi beş.
Bu şekilde arkadaşlar Türkiye üstündeki tüm baz istasyonlarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sitenin bize sağladığı avantaj sınırsız seçenek olmasıdır arkadaşlar. Videom bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bize destek çıkmayı unutmayın. Teşekkür.